2025 yılını belediyeler nezdinde çok kötü bir sınav vererek geçiriyoruz. Şimdi iyice ayyuka çıkan bir konu var. Rantı öncelemiş, makamını öncelemiş, belediyelere eş, dost, akraba yerleştirmiş, belediyelerin ihalelerinde, belediyelerin imar değişikliklerinde, belediyelerin her türlü iş ve işlemlerinde sadece öncelik olarak zenginleşmeyi öne almış insanların artık vitrinden temizlenmesi gerekiyor. Bakın, bunun için de bir parti gerekmez. Türkiye gerçekten temiz bir toplum, temiz yöneticiler, yani idarecilerinin hangi makamda olursa olsun, ister seçilmiş siyasetçi, isterse bürokrat olsun. Çünkü bir belediyede diyelim ki sadece seçilmiş birisinin tek başına bir şey yapabilmesi mümkün değil. Bununla birlikte mutlaka iştirak halinde memurların da oradaki bürokratların da olması gerekiyor. Şimdi burada mutlaka çözümlenmesi gereken vitrin düzenlemesini her parti kendisiyle alakalı olarak kendisinin bir şeyi bakın yapıp yapmamak da çok önemli değil. Artık bununla yok oldu, olmadı, efendim iftiraydı, oydu, buydu diye konuşmanın da çok fazla bununla ilgili bir mücadele yapmanın da artık gereği yok. Bakın ben şimdi size örnek vereyim. Bu insan bu tip algı öne geçti mi gerçeğin önüne geçiyor. Algı oturduğu zaman artık yapacak bir şey yok. Bununla ilgili olarak aynı esnaf nasıl zaman zaman artık yıpranmış olan, artık orada başka mal satamıyorsa sık sık vitrin değiştiriyor. Şimdi önümüzdeki gerek genel seçimlerde gerekse ondan sonra hemen yapılacak olan milletvekilleri seçimine eğer ki bir parti sağlıklı, güvenilir, alnı açık bir şekilde, başı dik bir şekilde hazırlanmak istiyorsa algısı öne geçmiş. Yani sebepsiz yere zenginleştikliği konusunda, yani seçilmeden önce, bürokrat olsa atanmadan önce sahip olduğu mal varlığında işini de yan yana koyduğunuzda, ikisini birlikte yan yana koyunca artık açıklanamayan şeyler olduğu kanaati yaygınlaşmış. Bakın gerçek olup olmadığından bahsetmiyorum. Algı oturmuş olan kişilerle mutlaka vitrininde düzenlemesi yapması gerekiyor. Bir dakika beyler diyecek, bir dakika beyler deyip bu konuda adım atması lazım. Yani temiz siyaset, temiz bürokrasi artık bak kapıya geldi, dayandı. Özellikle ekonomi konusunda da efendim bazı sıkıntıların varlığı da bir gerçek. Bu çözümlerini ülkenin neden şimdi siyasetçilere güven kalmadı? Neden bürokratlara güven kalmadı? Neden belediyecilere güven kalmadı? Hep bunlar belediyede, bürokraside var olan insanların hayatlarındaki farklılıklar, açıklaması zor farklılıklar.
Şimdi bakın, herkes için bu tutmuyor. Bazı insanlar hakkında söylediğiniz şey, yani bu arkadaş rantla ilgili bir şey yaptı dediğinizde bunu tutmadığını görüyorsunuz. Her şey tutuyor değil ama bazılarıyla ilgili artık oturmuş, tutmuş. Nitekim bak tutuklanan belediye başkanları var, operasyonlar var, AK Parti'de de var, MHP'li var, CHP'li var. Artık bak bütün partilerde böyle bir sorun olduğunu görüyoruz ve halk nezdinde baktığınızda açıklanamayan konularla ilgili olarak giderek katlanarak büyüyor. Fakat partilere de bakıyorsunuz, büyük bir inatlaşma var. Israrla örneğin CHP şu anda siyaset yapmayı falan bıraktı. Ne yapıyor? Efendim bu konularla ilgili hakkında bir sürü dosyalar, işte bilgiler dolaşan insanlara kardeşim sen, bütün avukatlarımız, hukukçularımız seni savunacak. Sen orada kal. Ancak bu iş bitene kadar bizim partimiz seni savunma mekanizması değil. Bakın CHP şimdi bazı belediye başkanlarını savunma partisi haline, kumpanyası haline geldi. Bu başka partilerde de benzer şeyler olduğunda artık o parti siyaset üretemez hale geliyor. Bakın şu anda CHP yaklaşık bir yıldır siyaset üretemiyor. Bu yerelde de başka partilerde de böyle. Eğer vatandaş haklarında oturmuş, tutmuş, iftira bile olsa tutmuş algılar varsa çok direnmenin, ısrarla hayır, hayır bu bizde kalacak, biz bunu savunacağız. Biz artık siyaset de üretmek istemiyoruz. Siyaset üretemez hale gelseniz de biz efendim şu arkadaşlarımızı savunma mekanizması haline dönüştük. Bakın partiler şu anda benim yok kardeşimdi, eşimdi, çok beraber dostça dostumdu. Arkadaşlarla çok güzel yol yürüdük. Cümlelerini bir kenara bırakarak burada ihalelerle, parasal işlerle, adları anılan rantla, imar işleriyle isim yapmış kim varsa, bakın bunlarla ilgili algı oturmuşsa direnmeden bu arkadaşları bir kenarda başka görevlerde, yani sadece bir partide belediye başkanı, meclis üyesi, il başkanı, milletvekili gibi siyasi görev gerekmez. İlla daire başkanı bir şey olmalı gerekmez. Bunları başka görevlerde de eğer çok dostsanız, gerçekten böyle bir şey olmadığına inanıyorsanız ama açıktan bunu savunmak yerine bu arkadaşları başka yerlerde değerlendirip halkın karşısına çıktığımız vitrini düzeltmemiz gerekiyor. Bütün partiler için bakın söylüyorum, siyaset anlamında bunu yani böyle bir partiye, bir particilik anlamında söylemiyorum. Bakın toplumu dolaşın. Toplumda artık adaletten tutun, özellikle seçilmişlere, Özellikle belediyecilere, özellikle belediyede isterse memur olsun, sadece seçilmiş olması şart değil. Güven sıfırın altında. Artık ısrarla bunları konuşuyorlar. Eğer belediyeler, mesela CHP olsun, AK Parti, MHP, hangi partiden olursa olsun, eğer geçmiş dönemde seçimde konuşulan konuların önümüzdeki seçimlerde konuşulmamasını istiyorsa vitrin düzenlemesi mutlaka yapması lazım. Bakın her partinin genç tabanında, partinin tabanlarında son derece güzel, son derece tertemiz, son derece hiçbir şeye bulaşmamış, bulaşma ihtimali de olmayan bir sürü insan var. Partiler, bakın siyaset şu anda sadece belediye orijinli bürokratların ve seçilmişlerin, meclis üyesi, belediye başkanı fark etmez. Bunların yolsuzluğa karışmaları, rantla ilgili işlerini konuşuyoruz. Bu hoş değil. Biz, siyaset artık proje konuşması lazım. Projelerini, hizmetleri konuşması gerekiyor ama bunları artık konuşamıyor çünkü partiler bu tip insanları savunma kumpası, kumbanyası haline dönüşmüş, artık siyaset üretemiyor. Vatandaş da hep böyle şeyleri konuşuyor. Artık burada bir yer var, durmak gerekiyor. Ve bu arkadaşlarımız bakın, şimdi görüyorsunuz, o kadar rahat, o kadar rahat davranmak istiyorlar ki aslında belki psikolojileri gereğince ya bak söylenen her şey benim aleyhimde. Bakın bakıyorsunuz tutuklanmış, yargılama oluyor. Devam ediyor yargılaması ama kendisine isnat edilen, kendisi hakkında konuşulan konuları değil, efendim siyaset yapıyorlar, bilmem ne yapıyor, ben bu sorulara muhatap değilim, bak ben yıkılmadım, ayaktayım, ben hala partide görevlerim var. Bunlar biraz artık Türkiye'nin gündeminden, yani 21. yüzyılın, Türkiye yüzyılının, büyük Türkiye'nin inşasına yürüdüğümüz, artık neredeyse ulus coğrafyamızda büyük bir güç haline gelmeye başlayan ülkemizin siyasetinin de mutlaka tertemiz, siyasetçilerin her birinin yapılan rant runt işlerini değil, yapılan usulsüz ihaleleri veya bu zenginleşmeleri değil, hizmet yarışını, hizmetleri, projeleri, daha fazla nasıl hizmet edebilirim sorusunun cevaplarını, bununla dertlenmiş ve bunu konuşan bir siyaset düzlemi gerekiyor. Önümüzde önce milletvekili seçimi var, sonra belediye seçimi var. Ben ümit ediyorum ki inşallah en kısa zamanda burada artık bu konuların, yani belediye orijinli, siyaset orijinli Yolsuzluk ya da bununla ilgili algıların, bununla ilgili tutmuş iftiraların bile artık gündemimizden, Türkiye'nin gündeminden kalkması gerekiyor. Bu gündemden kalktıktan sonra da hepimizin, her bir siyasetçinin, her bir siyasi partinin kendine göre bu algının esiri olmuş, algıya yenilmiş vitrinini değiştirerek tertemiz, pırıl pırıl insanlardan oluşan ve bu insanların da sadece ve sadece, bakın, rantla ilgili hiçbir ilişkisi değil, hiçbir cümlesi olmayan, hiçbir soru işareti olmayan ama sadece ve sadece şehrine, ülkesine hizmeti konuşan, proje konuşan böyle bir sisteme geçmemiz lazım. Bunu yaparsak Türkiye'yi kimse tutamaz. Bunu yapmazsak biz gene kendi içimizde birbirimize gereksiz, gereksiz polemiklerle, incir çekirdeğini doldurmayan polemiklerle devam ederiz. Yazık oluyor.